Bu çalıya girsem beni kuleden görebilir mi? Böyle bir şey mümkün mü lan?
Yok amına.
Oha! Salak. <laughs> Şeytan gitti. Kuleden. Oy, A D C.
Oy, o güzel olur ha.
Varus severiz. Oğlum şu büyük minyonu alayım, yazıktır günahtır. Hadi bakalım Yasin. Ne lan? Suzuki Auzen. Hadi bakalım Yasin. Ya bizimle aşık atabilmek kolay mı zannediyorsun? Oh! Nasıl vurdun lan? Arsıza bak. Gel lan buraya. E şimdi sen bunu istemedin mi? Ya abi Vartolu Zed'le bilmiyorum aşık atmanız bana biraz komik geliyor lan. Bunu alayım aynen. Kanka Sasuke Azen ha? Oh. Ava giderken avlandık beyler. Oh. Sen de ölürsün ama kanka. Sen de ölürsün ama kanka. <laughs> Gitti. Sıradaki. Evet. Bir kez daha Yasuo. Yucuklu yüz sucu. Ne? Bu ne lan? Doğrusunu unuttum. Ah ah ah. Niye o kadar uzaklaştın peki? Onu yedin canım altmış. Hoppala. Hop. Oh. <laughs> Oğlum mal gibi durma lan. Vallahi skill yiyeceksin <laughs> diye korkuyorum. Oğlum yazık lan. Oğlum sen acaba <laughs> gümüş müsün lan acaba? Sen gümüş olabilir misin kanka? Oğlum bunu da yedin lan.
Yeter lan yeter!
Oğlum ne salaksın. <laughs>
Yeter!
Gümüş kardeşim benim. Onu tutturdu mu? Oh. Salak. <laughs> Şeytan gitti. Kanka gitmeyeceğim lan. Ş- şu canı yaksana. <laughs> Sana da abi. Hay ananı. Gitmeyeceğim lan. Seni dojlayabileceğime inanıyorum. <laughs> Oh. Kanka ölüyorsun gibi lan sanki. Oh. Oraya gelip bir tane vursam ölür müsün? Ben beş olsam daha sıkıntı olmaz mı peki kanka? Ananı s- senin tutuşturun ne ara geldi? Ya abi, ya abi hayır ya. Hoppala paşam var gerek yaşan. Hadi bakalım. Ben hiç gitmeyeyim bence, zaten şeyim var. Hoppala. Ben seni yakayım. Tamam, ben buradan kurtulurum abiciğim. Yani kanka beni darlamazsan sevinirim. Ben gideyim abi. Ah. Koş lan koş lan. Oğlum bu belet yarını yokmuş gibi kuleye vuruyor lan. Hayır.
No, God, please, no!
Hayır.
Stop it.
Hayır. Oğlum hayır hayır. hayır. Allah belanı ver. Evet. Yasuo'yu belediye dağıtıyormuşçasına Joseph Swain. Abi bunun ne Yasuo aşkıdır, ben anlamadım ki birader lan. Sss, Yasuo. Ananı. Aa, Joseph Swain. Geleceksin gibi hissettim de o yüzden attım.
Yalan paralı olsa gene söyler miydin? Kredi çeker gene söylerim.
Yakın dövüş için üçü açtım ama iyi, diğer Yasuo gibi değil. Sucuklu yumurta var diye bir tane. Bu arada lag girdi. Harbiden lag girdi bu sefer. E, şaka yapmıyorum. Hadi bakalım otuz sekiz hasar. Lag bak yok. Ama ama bir şey diyeceğim. Allah aşkına ben orada vurmadım mı? Lan acaba bilgisayardan hem ses kaydı aldığım için aynı anda şey olmuyor mu lan? Oğlum şu büyük minyonu alayım, yazıktır günahtır. Hadi bakalım Yasin. Oğlum Vartolu Zed var lan burada. Şimdi Joseph Swain. Gel seninle bir anlaşma yapalım. Abi ben bugün kör gibi oynuyorum lan.
Hadi bakalım Joseph Swain. Oğlum o kadar gitmem lan. Sen de mi gümüşsün? Sen de mi FETÖ'cüsün lan yoksa?
Meteoroloji açıklamıştı zaten.
Ya meteoroloji ya hemşerim sen de mi FETÖ'cüsün yoksa?
Şş, oo yedi seviye. yedi seviye seni üzerler aynı zamanda s*** dostum. Aa güzel oynadın. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Güzel oynadın ama kral da Vartolu Zed olduğunu bir anlığına olsa unuttun. Oy A D C.
Oy, o güzel olur ha.
Varus severiz.
Oy.
Menzili çok fazla. Bizi çok fazla yoracaktır. E biz de Vartolu Zed'iz abi. Biz Ahmet. Yani ne olursa olsun bir yerden sonra A D C'yi de alabilelim canım. O kadar da ölmedik.
Biz daha ölmedik.
Yani normal bir oyunda düşünürsek ben her zaman seni kesmek için yapılmış bir karakterim. O yüzden zorlanacağımı da çok düşünmüyorum. Kardeşim arsız Varus. Kardeşim bir hadi bakalım. Şöyle altı seviyemizi gösterelim de ara sıra çocuk bir çekinsin lan. Çok üstümüze gelmesin. Gelirse minyon alamıyoruz çünkü. Şu köşeye gidersem yani basitti. Şimdi bu adam dört seviye olacak arkadaşlar. Yoksa içeri girerdim. Ya neler hissettiğinizi az çok anlayabiliyorum. Ee, içeri girmeyi istiyorsunuz. Ama şimdi dört seviye olacağı için bir can gelecek. O yüzden hiç gerek yok abi. Bir tur daha yani. Ya beş seviye olacağız. O yüzden çok zorlamaya gerek yok. Saldırıları hızlanmış bu arada. Oo, sabahtan beri Yasuo'larla uğraşıyoruz be. Kalkanıyla ayrı uğraşıyoruz kardeşim. Mobilitesiyle ayrı uğraşıyoruz. Ya dostum sen de çok kırılgansın be. Bir komboda yarı can atıyorsun be. Bu çalıya girsem beni kuleden görebilir mi? Böyle bir şey mümkün mü lan?
Yok amına.
Aa, beni üzersin dostum. Beyler ben kule altı yapacağım, dayanamıyorum. <laughs> Vartolu Zed. Çılgın Zed. Oo teslim geldi. Vartolu Zed teslim getirdi.